Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cedkan Aykut. Bir Okçunun Günlüğü serisinin 31. videosuyla karşınızdayım. Dostlar bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Twitch yayınlarına başladık. Akşamları saat 7 sularında, tam saat bu arada 2-3 güne kadar belli olacak ama 7 gibi başlayacağım. Kullanıcı adım XCetkan. Oradan beni takip edebilirsiniz. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Özellikle YouTube kitlesi benim için ayrı bir aile. Gerçekten aile. Çünkü her zaman yanımda olan dostlarım, kardeşlerim çoğunlukla YouTube'dan bana destek veriyor. Twitch'te de güzel bir giriş yaptık. Bakalım orada da yayınlarımıza devam ettireceğiz. Şimdi bu arada Boro Farm'ına devam et, solo farm atma diye çok şey geldi. Şimdi solo farm videosu atıyorum. Ama biraz ona nasıl söyleyeyim, ara vereceğiz. Yani nasıl şöyle ara vereceğiz? İşte bir okçunun günlüğü serisini biliyorsunuz. Bir hafta atmadığım oldu. Solo farm'a devam ettim ama sıkılıyorsunuz. Bunları ben hem yorumlardan hem PM'den anladım. Boro Farm'ı, işte Felankor, JR, bunları daha çok sevdiğiniz için bu seriye devam etmeyi düşünüyorum. Bu konuda da sizlerin görüşünüzü merak ediyorum arkadaşlar. Yorumlarda belirtirseniz hani Boro Farm'ı, çünkü ben bir ara sıkıldığınızı düşündüm. Ama diğer türlü solo farm attığım zaman da daha kötü oluyor. Yani siz bu sefer daha çok sıkılıyorsunuz bu solo farmdan. Solo farm da atarız ama işte dediğim gibi daha çok buna ağırlık vereceğiz. Tekrardan bu tarz videolara geçiş yapıyoruz. Şimdi Boro Farm'ına başladık. Bu arada saatimiz 10'da başladık. Bir tane Mithril Pauldron'umuz var. Onun videosunu alamadım. Daha doğrusu biraz geç başladığım için. Yani bugün saat 10'da başlamış olarak kabul ediyoruz ve bir tane de Mithril Pauldron'umuzu, drop'umuzu ekliyoruz. Şimdi devam edelim videomuza. Kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Dostlar farmımıza devam ediyoruz. İkinci bak konuşamadım. İkinci drop'umuz Dragon Top. Çok güzel oldu. Şimdi saatimiz 11'i çeyrek geçiyor. Daha vaktimiz var. Savaşa kadar atacağız bu arada. 2'den sonra da devam edeceğiz. Daha doğrusu 2'ye kadar atacağız. 2 saat bir molamız var. Saat 4'te tekrardan başlayacağız. 2'ye kadar devam. Dragon topumuzu aldık. Dostlar farmımıza devam ediyoruz. Bir sonraki drop'umuz Dragon Kolluk oluyor. Güzel. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Saatimiz daha erken. 11.30'a gelmek üzere. 3 drop oldu toplam. Dostlar bir sonraki drop'umuz Mithril Helmet oluyor. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar bir sonraki drop'umuz Dragon Kolluk oluyor. Devam ediyoruz farmımıza. Arkadaşlar bir sonraki drop'umuz Dragon Helmet oluyor. Devam ediyoruz farmımıza. Arkadaşlar bir sonraki drop'umuz Mithril Pauldron oluyor. Devam ediyoruz farmımıza. Bu arada saatimizi de göstereyim. Saatimiz 1'e gelmek üzere. Dostlar farmımıza devam ediyoruz ve büyük drop'umuzu da aldık. Şöyle göstereyim. Dragon Bot. Gayet güzel oldu. Savaşa az kaldı bu arada. Son 15 dakika kala botumuzu aldık. Çok güzel oldu. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar farmımıza devam ediyoruz. 2 saat savaşın sonuna geldik. Ve saatimizde göstereceğim. Mithril bot aldık. Saatimizde 4.30'a gelmek üzere. Yarım saat sonra savaştan sonra ilk drop'umuzu aldık. Devam ediyoruz farmımızda. 1,5 saat vaktimiz kaldı. Bakalım 1,5 saatte ne kadar drop alabileceğiz. Arkadaşlar Felo saati geldi. Şimdi Felo'yu oynuyoruz. Slot'tan çıktık. Felankor'dan sonra devam edeceğiz.
Yürü. Yürü gel benden. Tut şu Draxler'i parazitli vur. Yürü. Gel benimle yürü. Yürü tepeye doğru. Kes şunu da. Yürü ileri doğru yürü. İleri doğru yürü. Yürü. Dön çılgın da sağında yaklaş. Koş kovala bahçeye kaç yürü.
Malisli.
Vur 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 direkt vur direkt vur. Düşür.
Malisli.
Düşür düşür düşür. Süperi geldi koşmayacak. Malisi de geldi. Vur süper malisi. Tek atacağım. Vur. Vur.
Şuradan
Kes. Dön direkt presini kes. Parası. Masifini verdim.
Hepsinin manasına vur.
Kes. Tamam gel direkt ben de yürü. Sağ.
Atlantik olmasa.
Sal yürü. Gel içine oyna Zeskil. Tor açtım oyna bunlara Zeskil. Oyna Johnson'o falan var. Kes. Kes kes. Parti başkanına dön. Menliç Paris Paris vur. Düşür. Yürü gel benimle. Durmuyorsun içine Zeskil oyna. Subside verdim. Devam et. Klan başkanı X ekstra koş. Direkt hazır. Paris. Bırak onu Diniko'ya dön. Diniko'ya koş.
Aldım onu.
Paris. Birliğe koş. Vur. Paris Maris. Kes onu. Çık geri oradan çık. Çık. Aldım bir tur daha çık. Durma. Çık. Can aldım tekli onu. Kaldırdım.
Arkadan bir parti mage geliyor. Kaç kaç, durma sakın.
5 attılar. Öleceğim ki ben.
Durma.
<clears throat> Kalkıyorum.
Bana gel, bana gel, bana.
Ya
DB falan öldün mü direkt bana gelin.
SV at bana. Şiveyi de çek. Aldım teklini.
Böyle kür attım. İçinde Atlantik.
Aldım. Oyna buradan Felo'ya. Felo'ya demiş biriktir. Gel 3-5 aç.
Kür.
Birledim Priest'i tut. Violence yaklaş. Yaklaş yaklaş koş. Koş. Haydi biraz daha hızlı koş. Süperli vur.
Şuradayım.
Alice'e düştü. Ölme. Kaldırdım.
Ama tekli.
Devam et. Bırak.
Kaç dedi o?
Şu Priest'i bırakma hadi. Aldım bir tur daha. Devam et. Neko'yu da kes. Elijah var içine dön. Paris Malis'i kes. Kes. Kes şu Elijah'ı kes. Hadi. Devam et. Elijah'ı bırakma vur. Lan bu adam hadi. Dön artık.
Palya takıyor herhalde.
Aynen. Belli. Xester var. Dön Xester'a Paris'teydi vur. Solda vur. Duman bahçeye kaçıyor. Tek yiyecek vur. Bir tane daha. Tamam gel. Yürü. En sağdan gel benden. Felo demiş biriktir. Demiş biriktir Felo. Subside verdim sana. Devam et. Çık. Kit dedim. Bastım sana 30.
Eyvallah.
Aldım diyor.
Attım 960. Solum vurdu. Aldım 10. Çık yere. Bana tıkla çık. Bana tıkla çık. Aldım 960. Çık geri. Geri dön Felo demiş biriktir. Aldım teklini. Kaldırdım Ayberk seni. Aldım bir tur daha. Ayberk.
Neresi vuruyor lan?
Aldım 10.
Res oldu Felo.
Attım 960. Taş mı yok Ayberk? Aldım bir tur daha. Kairos var içinde vur. Devam et. Kainosur var. Dön kes. Paris Malisi vur. Kes şunu. Kes. Dön şimdi arkana. Dön. Kairos'a var. Süperli içinde vur. Vur.
Malisli.
Vur. Şu birliği kes hadi. Kafana Zeskill at çık geri. Subside verdim. Durma çık geri. Çık Zeskill oyna.
Solunda geliyor.
Yanıma gel. Benle yürü. Benle yürü. Benle yürü. Yürü gel benimle. Kızıl Kayan var. Dön. Paris'teydi vur. Kes. Malisi de düştü. Kes onu. Devam et. Oyna içinde şu Warrior'da kes One Piece'ı. Aldım.
Bendeler.
Durma. Atakır kontrol etmekten kendi CC'mi tutamıyorum amına koyayım. Devam et. Aldım bir turu. Durmuyorsun. Gel benimle dümdüz yürü. Gel. Hızlı yürü. Gel gel gel. Meresi Damros var. Yaklaş. Parası düştü. Malisi düştü. Vur.
Full.
Kes onu. Kes kes kes. Bir tane daha vur düşer. Tamam gel yanıma direkt. Buradan Felo demiş biriktir. Hadi. Dön şimdi arkaya yürü gel benden. Klan başkanı ilk sesleri tut hazır. Yaklaş yaklaş hadi bekliyorum hızlı gel hazır. Süperli at 80. Sağına çık sağına çık kür aldırtma vur. Malisi de düştü vur.
Şuradan.
Devam et buraya verdim. Gir buraya boz VS'lerini. İlk sesleri bırakma bir daha geldi parası. Bırakma vur. Talya takmıyor bak bu adam. Düşür artık. Kürden sonra Malisini attım bak vur. Düşür. Çok güzel. Devam et. Dön arkana Elijah var torlu. Kes bunları. Kes. Manalarını çektim.
Şuradayım.
Ortadaki presine koş.
SV.
Ortadaki presine koş. Deniko yaklaş. Paris Malisi yürü.
Ya Resol Daton ya.
Arkadaşlar Felo'nun kesilmesi uzun sürdüğü için slotumuza gelmeye karar verdik. Boro slotuna geldik, tekrardan devam ediyoruz. Yarım saat oldu, hala Felo kesilmedi. Şimdi bakalım buradan yarım saatte ne kadar drop alabileceğiz. Alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Birlikte göreceğiz. Devam ediyoruz slota. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi Boro Farm'ında ne kadar kastığımızı hesaplayacağız. Bu arada bu videoyu bir sonraki gün çekiyorum. Zamanım olmadığı için dün çekemedim. Ama bugünden ekleme yapacağız. Aynı şekilde zaten PK videoları da eklemeydi. Onu da zaten belirtmiştim. Şimdi totalde aldığımız drop'u ben buraya yazdım. Şöyle hesap makinemizi açalım. Tek tek bakalım ne kadar kastığımızı hesaplayalım. Bu arada abone olup takip etmeyi unutmayın dostlar. Kısa bir hatırlatma yapalım. Şimdi devam edelim. İki tane Mithril Pauldron, bir tane top. Şimdi bunların fiyatlarını yazmamışım. Hemen ben bir fiyatlarını tekrardan bunları kontrol edeyim. Daha sonra videomuza devam edelim. Hemen geliyorum. Dostlar tekrardan merhabalar. Ben şöyle fiyatları yazdım. Bu arada fiyatlar biraz düşüş var. Özellikle Mithril Helmet 28M'e düşmüş. Diğerlerinde çok bir oynama yok ama Mithril Pauldron da düşmüş. Yapacak bir şey yok. Fiyatlar bu şekilde. Şimdi hesaplamamıza başlıyoruz. 38 artı 38. Dünü Dragon Top ve Bot kurtarmış bu arada. Diğerleri çok da iyi değil. 130 Dragon Top, 175 Dragon Bot, 42 artı 42. 2 tane Dragon Kolluğumuz, 2 tane Mithril Helmet'ımız var. 28 artı 28. Bir tane de Dragon Helmet'ımız 24M ve totalde 545M nakit para kasılmış arkadaşlar. 545 bölü 8 dediğimiz zaman 68M 125K artı 14M, bir saniye 68 diyelim, artı 14M dediğimiz zaman arkadaşlar 82M para kasılmış Boro'da toplam. Boro'daki ciromuz bu şekildeydi. Dediğim gibi top ve bot kurtarmış bizi. Yoksa diğer droplar çok da iyi değil açıkçası. Fiyatlar anlamında da biraz düşüş olduğu için yapacak bir şey yok. Umarım bugünlerde geçer fiyat konusunda ama GB'ye baktığımız zaman orantılı gidiyor. Şimdi fiyatlar niye bu kadar düşük diyebilirsiniz ama GB'nin fiyatını biliyorsunuz zaten. Hiç söylemeye gerek yok. Sitelerden de takip ediyorsunuzdur. Şimdi videomuza devam ediyoruz.
Gel gel.
Emeğini küre attım.
Kaldırda kır aldım tek donunu. En arkadaki preste yaklaş. Java klip yaklaş. Süperi düştü, malisi düştü, vur süper malisi vur.
Subside verdim ben içine. Devam et. Gel direkt.
Öldü.
Preste bak kaldırdı bir daha. Kaldırdı, dön bir daha ona. Dön bir daha Java Kulübe parası vur. Yere doğru koş.
Çekti.
Mage var. Mage'e yaklaş. Birli Malis'te vur. Vur vur vur. Şimdi manasını çektim. Kes o mage'i. Kes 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 kes. Dön şimdi direkt Burguç'e yaklaş. Süperi düştü. Malis'i düştü. Aldım bir tur daha toplan. Kafası saplı, rahat oyna. Rahat oyna. Demeye yemeyeceksin. Aldım 960. Birli Presti bırakma. En soldaki Presti dön şimdi parası düştü. Malisi düştü.
Rakip attı.
Tamam dön şimdi Burguç'e o zaman. Elini kırdım, elini kırdım. Gel. Yaklaş. Malisi vur. Parası da gel. Düşür.
Kaldırdım beni.
Kaldırdı. Mage kaldırdı. Birli mage. Birli mage'e yapış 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 yapış. Yapış tor verdim kafasını bir tur daha vur. Vur. Dön Burguç'e.
Öldü.
Aldım bir tur daha toplu. En sol arkada böyle Java Click var. Vur vur vur. Kes onu da. John Walker'ı da kes. Şarkı da kes Malis'te. Vur. Bir tane daha vur.
In the dead of night. Maybe when it's still dark, you know it's an eye for eye. Feel the energy alive in the dead of night. You can save your alibi. I already know you lied. Oh no, no, don't even try. Watch the flame in me ignite. You didn't wanna walk the plank. But then ready or not, it came. Baby, it was dark, it was odyssey, and that's when a spark lit inside of me. Oh, I was lost from reverie. Oh, oh. One day you will see what you made of me, what's inside of me. Oh, one day you will see I found my inner peace. You are
Oktay aldım tekli onu. Fatih Fatih çok iyi lan Fatih. Aldım kürünü kanki durma. Fatih
Öldü öldü öldü.
Öldü.
Onu aldım o. Fatih'in arkasındaki klan başkanına dön şimdi Şiva'ya hazır. Süperli vur. Halis'e de düştü vur. Tek yiyecek vur. Hazır ol. Gel şimdi böyle kafama CC Press Yasin bırakma. Hoş gel benimle yürü yürü yürü. Yürü.
Madur'da da seviye yok, bende de yok.
Panzer'e vur.
Attım.
Buradalar lan. Mage buraya kaçtı ha.
Ton at. Sen oyna. Klan başkanı oyna. Şiva'yı oyna.
Attım.
Oyna oyna oyna. Çık geri çık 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 çık. Vur.
Şuna kör at, şuna kör at.
Warrior oyna. Parası bitir oyna. Kaç şunu arkada. Ağaca doğru kaç. Kaç ağaca. Ağaca doğru kaç. Durmuyorum bak. Durmuyor.
Arkadan girdiler. Vur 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 vur.
Yakala o zaman direkt make.
Sağda mage.
Zor mek. Yasin yapış. Yasin'i takip et. Yasin'i takip et.
72 oynayarak geç.
Yasin'i takip et. Oyna zor mek. En sağda bak. En sağ zor mek. Oyna.
Ver baba parasını.
Malisli.
Can abi zıpla Yasin'e. Can abi zıpla Yasin'e. Süpere düştüm magenin vur. Subside verdim ben içine, rahat oyna. Saplılar rahat oyna. Çevirdim bir tur. Tamam güzel. Dön şimdi Botega'ya gel.
Öldü.
Paris Malis vur.
Vur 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 Malisli.
Oğlum bunu kuryan mı kırdı lan?
Koş. Paris Kanıtın bak Paris Malis vur.
Malisli koy.
Hadi baloncuklu bak hadi. Malis'i de geldi vur. At 80. Malis kes. Kes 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 kes. Kes canım sadece. Subside verdim. En soldaki DB presine yaklaş. Bırak onu MC koş şimdi. Koş MC Paris Malis vur. Vur. Blink'i yok vur. Tek yiyecek, tek yiyecek, tek yiyecek. Bir tane blink vardı koş. Mother'da desat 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 aldı mı? Dön şimdi Burguç'e yaklaş. Birli süperli Malis vur. Vur. Subside verdim. Çektim ben bir turdan bana. Devam et. Soru verdim bir turda. Oyna bırakma presi. Bırakma bırakma bırakma. Malisi geldi vur. Vur. Çevirdim bir tur daha toplu. Bırakmıyorsun. Subside verdim ben kafana. Devam et. Devam et, devam et, devam et. Bırakma bir daha parası malisi vur. Sonra kaldı mı? Asasına yaklaş. Parti başkanı sonra. Kes şu AVL'yi. Tamam. CC presine yaklaş. Parası düştü, malisi düştü. Canı sende. 100 bini kaldıracağım gel kalkma. 100 bini kaldırdım. Devam et. Kafama gel aldı mı? Parti başkanına dön Burguç'e. Birli parası düştü, malisi düştü. Nereye kaçtı bunun meci? Avcı kaçtı. Şu Kal Sezor'a dön. Birli parası malisi vur. Hadi. Birli adam beyler. Birli. Hala vuran yok. Cetan vur. Çevirdim onu düşür onu. Çok güzel. AVL'ye dön Malis'i. Kes. Dörde kür alacağım. Slot'a dönün siz. Oktay slot'a dön kanka. Uğraştım oraya bir tur. Gelecekler üstüne. Devam et. Şu asasa dön süperli. Agresif vur. Çok güzel. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. En sağda Harley Quinn diye presi var. Yaklaş. Parası. Malisli. Oyna. Çık geri kanka. Çık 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 çık. Çık. Ağaca doğru kaç. Presleri oyna. Presleri kür oynamayı unutma. Bak çık. Çık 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 bekle. Kaldırdı adam bak bir daha bak birlediğim bekle kaldıracak onu. O çok ezik bekle hazır. Kaldır lan hazır.
Kalkmadı. Devam et. Ortadaki Harley Quinn'i öne çık geri. Çık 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 çık. Warrior'ı tut, yumruk oynayacaksınız. Ezik olan hangisi? Malastar. Yaklaş. Bırak onu, asas var işlerinde. Birleğimedi birledi. Prince of Death yaklaş. Aynen arkada. Yaklaş, parası düştü. Malisi düştü. Paris malisi. Kes onu. Kes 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 kes. İçine subside verdim direkt Botega'ya yapış. Botega'ya yapış. Botega'ya yapış abi. Botega'ya yapış. Yapış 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 yapış.
Aldım bir
Devam et. Manalarını çektim. Oyna 3-5. Oyna 3-5. Format verdim bir tur daha. Gel şimdi kafamdaki bir Lünüs'a. Paris malisi vur. Vur. Canı sal bana aldı mı? Bilgin üstü bırakmıyorsun. Bırakma. Sonra at. Al en solda. Devam et. Vur. Gel.
Baksana.
Çok güzel. Kafama oyna şu Forget the Nobs'a dön süperli.
Madara attım kür.
Can abi kalkanını çıkar. Oyna oyna oyna. Oyna manalar.
Aldım voy.
Arkadaki presine koş. Şimdi Elit Punish'te yaklaş. Bir hazır. Süperi düştü. Malisi düştü. Vur. Çok güzel crusher yapış.
Attım.
Aldım onu. Aldım onu. Bırak onu. Smith Hammer'la presine koş. Torlu vur. Vur. Kes onu. Kes. Kes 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 kes. Hadi can. Kür gelsin. Bana bir tür SV çevir direkt. Kafama gel subside.
Attım.
Kafama gel. Canı aldım tekli onu. Forget the Nobs'u tut.
Aldım bir on daha.
Süperi düştü. Malisi düştü.
Aldım voy.
Bir daha kür.
Devam et bana oynat. Gelsin oynat. Beni aldım bir tur. Forget the Nobs'u bırakma. Aldım o. Bırakma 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 bırakma. Elit Punish'ı da dön şimdi bak birle yaklaş. Süper vur.
Aldım onu.
Vur. Kes Elit Punish'ı. Jedi çık.
Körüm.
Teklonunu aldım Jedi teklonu. Bunun mage'i nerede? Subside verdim. En arkada mage'i var. Yürü.
Aldım.
Gel içinde Venom var dön. Birle. Küçülmüş süper malisi vur.
Aldım sana kürü.
Vur. Venom'a vur. Çevirdim bir tur daha toplu. En arkadaki presine yaklaş. AX'de. Bak mage'e yaklaş. Şimdi ortadaki Smith Hammer'lıya. Yaklaş. Parası düştü. Oyna isterim bana çekme. Malisi düştü vur. Kovala. En sağında mage var. Dön şimdi. Bak tuttu bak yaklaş. Torlu vur. Bırakma bunu. Ice'lere mana çekme atmayanı görürsem söverim. AX'de oyna Paris malisi bir tur daha kes. Malisi de geldi vur. Kes onu. Motherfucker kalkan tak. Kalkan tak çok güzeldir. Aldım onu. Çık geri bu mage düşmüyor. Oyna. Oyna, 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 oyna. Venom geliyor bak sağda hazır. Dön şimdi Venom'a parasıydı vur. Vur. Malisi de geldi vur. Hadi. Düşür. Yumruk oyna. Aldım onu çık geri Yasin oynat beni. Yasin oynat. Aldım kürmü can bana oyunu çevir. Yesmes bana doğru gel. Can abi gel bana doğru. Gel gel çek bunları VS. VS çek. Gel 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 çek bunları çek. Arkadan gelen asası hazır. Dön parası vur. Vur. Subside verdim ben içine rahat oyna. Rahat oyna. Çevirdim tron çok.
Öldü.
Kaç. Beni oynat. Cano bana oyunu çevir baba. Devam et. Arkamda Forget the Notes var. Birli hazır dön. Süper vur. Malisi de geldi. Süper Malisi kes. Alamam. Aldım tekli onu. Bırakma Forget the Notes'u vur. Bırakma bırakma bırakma. Köprüye doğru kaç. Yasin arkalarına gel anlasana Yasin. Arkalarına Forget the Notes'u bırakma.
Attım kür.
Dön şimdi Alastar'a parası vur. Malisi de geldi. Yasin'i yakaladı. Yasin Tomrat. Yasin Tomrat. Arkadaki Bilgin Üstü oyna. Yasin direkt buraya gel. Bilgin Üstü oyna. Malisi de vur. Parası de geldi. Kes onu. Kes. Dikkat et. Yasin Tomrat kanka.
Buraya gel dedin ya.
Hayır ondan söyledim ki Tomrat buraya gel dedim. Slota gel dedim. O anlamda söyledim yani. Yürüyerek gel. Bak Can yakalandı bu sefer. Can'a kür alırsın. Can'a kür al.
Attım.
Durma Can. Can'ın kafasındaki Forget'ten dön. Parası yedi bu. Oyna.
Madara attım kür.
Çok güzel aldım teklini. Asas var. Asas'a vur. Asas'a vur. Asas'a vur. Vur Asas'a.
Ice'lere mana çekme vur. Vur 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 vur. Geri çıkar. Geri çıkar. Tor açtım bir turda oyna.
Attım vol.
Oyna oyna. Anla sikeyim. Direkt Yasin Mire oynat.
Attım kürmüre.
Oynat çok güzel. Gel şimdi kafama. Gel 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 gel. Bir asası tut hazır. Parası bu.
Helal.
Kes onu. Kes. Canı bana önünü çevir direkt. Can önünü. Aldım tekli onumu.
Attım SV.
Geldi SB.
Çevirdim. Motherfucker çok uzaktasın. Yetişmez. Des mesafesinde değil adam. Subside verdim. Yakalanma. Dur bir bakayım. Çık geri. Çık. Şu birli asası oyna. Yasin sen atıyorum.
Aldım kürümü.
Aldım kürümü can önde at. Önde at can. Subside verdim can durma. Aldım on. Durmuyorsun. Şu Forget Ops'u çıkar arada. Masivini verdim. Masivini verdim durma. Toğuna doğru kaç kanka. Bak yanlış yere kaçtınız. Toğuna doğru kaç. Yasin toğuna at. Can'ı aldım tekli onu. Can'ı sen de toğuna at. Can'ı toğuna at. Yasin sen de toğuna at. Bana SV çevirin. SV çevirin.
Aldım kür.
Alaskara oyna. Oyna şu Alaskara süperli. Vur. Malisi de geldi vur. Süper Malisi düşür onu düşür. Düşür. Mage'ini oyna bak yeşil patoslu AXA7. Yürü. Yarım düşmüş olabilirler. Yarım düşmüş.
Kırmızı
Koş. Arkadaki asası oyna direkt Venom'a hazır. Parası düştü at 80. At 80. 80 at. Kaçırma. Malisi de geldi vur. Hadi. Motherfucker geri çık. Subside verdim ben bir tur.
Attım kürünü.
Şu Mage'ini oyna. AXA7'yi oyna. Oyna. Mage'ini biledim. Oyna ona. Oyna oyna oyna. Mage bak. Mage tuttu olan. Arkadan asası alınıyor bak. Biledim Venom'a hazır ol. Bekle. Çektim ben üstüme bunları. Durmuyorum. Yasin tersime kaç. Tersime kaç.
Attım loop.
Subside verdim ben bir tur daha durma. Şu Alaskara dön parası geldi vur. Malisi de geldi vur. Parası Malisi. Çevirdim. İçinde Venom var. Venom'a dön. Oyna şu Venom'a. Birli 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 torlu. Oyna. Oyna durmuyorsun. Kafamdaki Mage oynasana. Açıl. Açıl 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 açıl. Birli Mage oyna. Birli Mage oyna. Bırakma Ice'leri mana çekme oyna. Venom'a hazır ol şimdi dön. Parası vur. Malisi de geldi. Düşür. Düşür düşür. Düşer bak düşer. Çok güzel.
Öldü.
Ortadaki Valknut DB'liymiş tamam bırak. Ortadaki presine dönsene evet Punished. Süperi düştü vur. Vur subside verdim bak fazla içeriye girme bak fazla içeri girme düşür. Çok güzel Mage nerede? Alakalı bak koş. Birli bak birli birli suya kaç suya koş koş parası.
Küçük küçük küçük.
Vur parası malisi vur. Düşür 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 düşür. Düşür. Şimdi attım malisini yaklaş. Koş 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 koş. Bak bırakma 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 düşecek vur. Malisi bir tur daha vur. Vur. Koş.
Öldü galiba.
Öldü.
Vur, bak koş parası da yedi vur. Vur. Subside verdim ben kafana onu bırakma. Baltmatı bırakma. Şuradan sonra malisini verdim. Tor açtı.
4 3.
Forget to Nobs'a dön birle. Vur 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 vur. Atladığı yerde kes.
Ananı sikeyim.
Venom'u kes. Çok güzel gel.
Dostlar şimdi MD almıştık 3 tane. Onları basacağız. Daha doğrusu 5 tane var da bir 3 tanesini deneyeyim. Bakalım buradan 2 tane artı altı çıkarırsak kâra geçmiş oluruz. Çıkaramazsak da sağlık olsun deyip diğer 2 de basarsak duruma göre basarız. Şöyle bunların hepsini bir artı 3 yapalım. Biraz da kağıt alayım üzerime.
Güzel. İlki artı 4. İkincisi artı 4. Şöyle biraz bekleyelim. Çok beyaz oldu. Alttan da yanıyor gerçi. O eski yananlar herhalde. Yok, basalım ya. Yakmayacak kimse. Artı 4. Bir tanesi artı 5 oluyor. Gayet güzel. Hemen bunu da gönderdik. Bu da artı 5 oluyor. Üçüncü MD'mizi de bastık. Bu da artı 5. Güzel. Oo, bu arada YT Hota bayağı bir yaktı. Chitin Helmet falan. Onun üzerine biz geçirmemiz lazım. İlkini artı 6'ya bastım. Evet, sanırım 2 artı 6 oldu. Evet, güzel. Hemen ikincisini gönderelim. İkincisi yandı arkadaşlar. Orada bir kırmızılık gördüm. Bu geçerse güzel olur. Bunu da ah be, bu da yandı. Şimdi 3 tanesi ne kar ne ziyan. Ne yapalım? Ne yapalım? Tamam, bu dursun ya. Dursun, 7'ye denemeyeceğim. 7'ye hiç denemeyeyim. Bu arada bu adam bayağı bir şeyler yakıyor ya. Hemen şu geri kalan 3 taneyi, 2 taneyi deneyelim. Onları bir basalım. İşte Bow 7 basıldı. Evet, bir tanesi yanıyor. MD'lerimizin. Artı 4. Artı 5. Ve artı 6. Tamam, güzel. Kaç tane bastık? 5 taneden 2 tane artı 6. Yani ne kar ne ziyan gibi bir şey oldu. Sadece artı 6'ya çevirdik MD'leri. Olsun. 7'ye basmayalım. Zararımız yok. Bu şekilde bir video oldu. Şimdi devam ediyoruz. Basacak başka bir şey yok sanırım.
Arkadaşlar Hayge'ye buradan selamlar. Severek izliyoruz demiş. Aynı şekilde aynen o da son videomuzu izlemiş. Ona da selamlar. Like unuttum bir saniye yazmış. Aynı şekilde Vosking de bizim takipçimiz. Buradan üçüne de selam olsun diyelim. Videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar akşam JR'mize girmiştik fakat kayıt açmayı unutmuşum. Yayında olduğumuz için yayının dalgınlığına geldik. Şu şekilde karşı tarafta 5-5 var. İlk killimizi aldık. Daha sonra bir kere de şey kesmiştik. Monu'yu. Şimdi bekliyoruz bakalım PK'da ne olacak. Görüp izleyeceğiz. 5-5 geliyor. Alırız ya biz rahat. Bu JR bizde muhtemelen. Arkadaşlar JR'mizden ayrıldık. 2 Silver Gem ve 1 Blue Gem'le JR win'imizi de alıyoruz. Umarım güzel bir video olmuştur. Eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki serilerde, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.